Merhaba arkadaşlar. Kızıl Goncalar yepyeni bir bölüm ve sezon finali ile seyircilerin beğenisini topladı. Gelişmelerin ardı arkası kesilmedi. Bir önceki bölümde Cüneyt Efendi'nin babası çıkıp gelmişti ve gelir gelmez ipleri eline aldı. Öte yandan Nadire Naim Tezel'in aklına girdi ve hırsızlık yaptırdı. Naim yakalanınca cezası çok ağır oldu ve Cüneyt'in babasının talimatıyla eli kesildi. Öte yandan Nadire Naim Tezel'in getirdiği paraları çalıp kayıplara karıştı. Mürşit Hazretleri neyden dolayı vefat etti? Meryem Mira'nın kızı olduğunu anladı mı? Tabii ki de Mürşit Hazretleri yaşlıydı. Eceliyle öldüğü açığa çıkacak, Meryem Tezel serbest kalacaktır. Büyük bir ihtimalle Meryem Tezel kızı olduğunu anlamıştır. Ama dizinin önü kesilmesin diye büyük sır ortaya çıkmayacaktır. Siz de büyük sırrın ortaya çıkmasını istiyor iseniz yorumlarda buluşalım. Daha çok video için beğeni atmayı ve bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkür ediyoruz.